Arkadaşlar merhaba. Bu videoda İntelliJ kurulumu yapacağız. İlk olarak Google'a geliyoruz arkadaşlar. İntelliJ Download yazıyoruz. Açılan sayfada w w w nokta jetbrains nokta com sitesine gideceğiz arkadaşlar. Burada Ultimate versiyonunu indirmeyeceğiz arkadaşlar. Bu ücretli versiyon. Sayfayı aşağıya doğru kaydırıyorum. Burada Community versiyonunu indireceğiz. İşletim sisteminize göre otomatik seçilim yapıyor. Ama, e, Mac kullanan arkadaşlarımız buradan işlemci tipine göre seçim yapmalı. Burada, e, D M G olarak çıkacaktır. Eğer Intel işlemci ise. M tipli işlemci ise A R M versiyonunu seçebilir arkadaşlar. Eğer sadece D M G çıkıyorsa da indirip kurabilirsiniz arkadaşlar. Problem olmayacaktır. Ben Windows işletim sistemi kullanıyorum. Direkt download butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Bu şekilde indirme işlemi başladı. İndirme işlemi tamamlandı arkadaşlar. Burada masa üstüne getirdim uygulamayı. Çift tıklayarak uygulamayı açıyorum. Gelen seçeneğe evet diyorum arkadaşlar. Bu şekilde penceremiz açıldı. Buradan Next diyorum. Tekrardan Next diyorum arkadaşlar. Default şeklinde kalsın. Burada install diyorum. Evet arkadaşlar, kurulum tamamlandı. Seçip finish diyorum arkadaşlar. Eğer sizde, e, açılmazsa otomatik masa üstüne kısa yol gelecektir arkadaşlar. Kısa yoldan tekrardan siz açabilirsiniz. Bu şekilde pencere açıldı. Burada Do not import settings deyip OK diyoruz arkadaşlar.
Evet, uygulamamız bu şekilde açıldı. Burada yeni bir proje oluşturmamız gerekiyor. New Project diyorum. Projemizin ismini buraya yazalım. Bu şekilde Language Java olarak kalıyor arkadaşlar. Build System IntelliJ olarak kalıyor. Burada Add Sample kodu kaldıralım arkadaşlar, bu şekilde işareti. Burada J D K indirmemiz gerekiyor. Buraya tıklıyoruz. Buradan Download J D K diyoruz arkadaşlar. Versiyon olarak on biri seçelim. on bir genelde stabil çalışıyor arkadaşlar. Burada da Eclipse Temurin seçebiliriz arkadaşlar. Sonrasında Download butona tıklıyorum. Burada indirme işlemi yapıyor arkadaşlar. İndirme işlemi bittikten sonra burada Create butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, projemiz açıldı. Burada uygulamayı test edelim. Burada S R C klasörünün üstüne geliyorum. Sağ tuş yapıyorum. New seçeneğinden Java class'ı seçiyorum arkadaşlar. Burada class'ımızın ismini yazalım. Hello World testini yapacağımız için Hello World şeklinde yazdım arkadaşlar. Buraya giriyorum. Main metodumuzu oluşturuyoruz.
Buraya system println yazıyoruz arkadaşlar. Onun kısa yolu sout yazıp enterladığımızda otomatik kendisi system out println yazıyor arkadaşlar. Parantezin içine çift tırnak yapıp Hello World yazdık arkadaşlar. Şunu büyük yapalım. Buradan run deyip çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde Hello World yazdırmasını istedik. Konsolda bu çıktıyı aldık. Uygulamamız gayet iyi çalışıyor. Testini yaptık. İntelliJ kurulumu bu kadardı. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.